Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi size Kader Çarkı'nda yeni bir güncelleme geldi. Aslında çok önce geldi ama şimdi size göstermek istedim. Daha önce dediğim gibi böyle onlu çevirme yapıyorduk arkadaşlar. Ee, keşke basmasaydım. Onlu çevirme yapıyorduk. Sadece dokuz yüz, e, bizden bir, e, ne diyorlardı ona? Coin gibi bir şey arkadaşlar. Şanslı para. Ama şöyle bir şey geldi. Artık yüz döndürme dokuz bin. Yani artık burada birikmiş olan bütün şanslı paralarınızı, fişlerinizi tamamdır. Fişlerinizi arkadaşlar buradan kullanabilirsiniz. Bakın gördüğün gibi yüz döndürme dokuz bin fiş arkadaşlar. Bunu bu şekilde kullanmayı unutmayın. Kader Çarkı'nda en fazla kazandığımız şey stamina arkadaşlar. Bakın. Stamina kazanmak için Kader Çarkı'nı döndürmeyi unutmayın. İyi oyunlar.